Efendim elinde bir işte mont, sweatshirt ne varsa aslında sallaya sallaya, arkadaşlarım yavaş okudular daha iyi gö- görülebilsin diye. Sallaya sallaya geziyor. Burada bir düzeltme yapayım arkadaşlarım, on beş on beş olarak koymuşlar ama sanırım okulun saati bir saat ileri. Ee, yani onlar kameradaki saati koymuşlar. Ama kuvvetle muhtemel ki on dört on altıya ait e, saatler.
Evet.
Bu saatler de ileri geri alınıyor ya. Aslında çok büyük e, sıkıntı oluyor bazen.
Kameralardaki net saat e, de göstermiyor.
Her zaman doğru olmayabiliyor, evet.
Evet.
Ama çocuğun öyle hani problemi olup evden kaçacak falan gibi hiç hiçbir havası yok.
E,
O gün zaten öğretmenleri falan da aynı şeyi söylüyor. Zaten çok da hareketli bir çocukmuş. İşte bu kadar hareketli çocuk da ah çok zor yani. Bakar mısınız? Ama çocuğun öyle bir sıkıntısı, problemi falan hiç hiçbir şey yok.
tam yaşına uygun aslında. Tam yaşına uygun.
Evet evet hiç hiç.
E, o coşkusu, o hareketliliği e, ve o keyfiyle okuldan çıkıyor. Yani hani e, bir endişe, bir kaygı ya da kafasında hani bir başka düşünce olduğunu gösterir bir davranış şekli değil bu yürüme tarzıyla bakıldığında.
Yok öyle hani benim okulda derslerim zayıf, annemin yüzüne nasıl bakarım, okuldan kaçarım falan havası yok.
Evet, evet, evet. Evet. Yani depresyondayım hani ne yapacağım ben şimdi, o kaygıyı da görmüyorsunuz.
Diğer devamındaki görüntülerde de yok. Yok.
Ee, evet.
Zaten çok küçük bir çocuk.